Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda part iki çekiyoruz. Minecraft part iki çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen ben odunları toplamıştım. Gördüğünüz gördüğünüz gibi odunlarımızı toplamıştık arkadaşlar. Buradaki odunları toplamıştım. Onları toplamıştım, bunları toplamıştım. Çok uzun sürmüştü. Creeper geldi beni patlattı arkadaşlar. Creeper geldi beni patlattı. Ondan sonra onunla uğraştım bir de. Şimdi bütün eşyalarımız gitti. Ben birazcık topladım arkadaşlar. Bundan, camdan falan. Etler de buldum. Sonra odun buldum, kazma falan yaptım arkadaşlar. Kılıç falan yaptım. Arkadaşlar şimdi o zaman ben hemen ben hemen ben evimi aşağı toplayayım ilk. Sonra evimi yapıp hemen karşınıza çıkayım. Ne dersiniz arkadaşlar? Olur değil mi? Hemen evimi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi o kadar uğraş sonrasında tamamladım. Görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar uğraş sonunda balkon yaptım. Çit yaptım. İçine kuzuyu koydum. Şimdi arkadaşlar kuzularımızı besleyelim. Hemen. Bir dakika, nasıl besleyeceğiz? Besle, besle. Bunları da besle. Hepsini besle. Besledim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Anne. Yavru kuzu doğdu. Nasıl doğdun sen? Oha. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben dört altmış pardon beş altmış dörtlük yaptım. Onlar yetti arttı. İçerideki merdivenleri kullandım. Balkona kullandım. Şu ev yamuk olmuş. Buralar falan yamuk olmuş. Oraları birazdan düzeltiriz. elli tane şeyimiz var zaten. Çit yaptım falan filan yaptım. Şimdi evimizin hemen burasına şuradan şöyle şöyle gelecek. Çit yapalım ve bahçe yapacağız. O bizim, ben size evimi gezdirmedim arkadaşlar. Hemen evimize gidelim. Evimi gezdireyim arkadaşlar. Ondan sonra köyümüz vardı. Köyü hatırlıyorsunuz part birden hatırlarsanız. Ben buraya yün koymuşum. Yünümüzü alalım. Belki işimize yarar. Bilmeyeceğiz. Evet arkadaşlar, sandığımızda da oklarımız falan var. Burada da şeyler var. Şimdi arkadaşlar hemen ben çit yapayım. Çit çit çit. Tahta yapalım.
Yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi çit yapalım arkadaşlar. Bayağı bir çit gerekiyor. on iki, on beş, yüz tane gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar çitimiz yeter. Şimdi çapamızı alalım. Çapamız nerede? Heh. Tahta çapamızı alalım. Sonra oradaki şeyleri kazalım. Sonra evimize geri gelelim. Sonra evimizin arkasına bahçemizi yapalım. Videomuzu burada sonlandıralım. Şimdi arkadaşlar hemen gideyim. Bizim köye gideyim. Köy bulmuştuk part birde. Hatırlarsanız orada bir sürü şeyler falan vardı. Part iki hiçbir zamanımız yeterse de maden var arkadaşlar, evimi yaptığım yerin yanında. Orada oralara bakacağız. Varsa yoksa bakacağız oralara. Böyle arkadaşlar, videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha bir sürü video geldik bu şekilde. Arkadaşlar şurada hmm, bir yer olması lazım. Evet. Şimdi burada bir yerde yerlerde bir yer, evet gördüm, evet. Bakın burada bir sürü havuç falan filan var. Şimdi arkadaşlar ben havuçları toplayalım. Çıkamadım. Hı, çıktım. Oo, arkadaşlar bir sürü havucumuz oldu. Biz bu havuçları efsane yerlere dikeceğiz. Hadi dik. Al şunu. Evet. Gördüğünüz gibi otuz otuz. Evet, diğeri nerede? Heh. Suda dik. otuz üç tane oldu arkadaşlar. Şimdi biz hemen evimize gidelim. Heh. Bir de buradan turp toplayalım. Turpumuz da var. Turp toplayalım. Turp çekeriz. Oh, mis. Tamam. Bu kadar yeterli turpta. Turp az ekeriz arkadaşlar. Havuç daha önemli. Acıktık mı? Ha, acıkmamışız. Arkadaşlar akşam oluyor. Arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar acilen evime gitmem lazım. Acil. Acil, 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 acil. Yoksa burada kalacağız. Evet arkadaşlar burada kaldık. Evimize gitmemiz lazım. Evimize gitmemiz lazım. Evimize gitmemiz lazım. Hızlı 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 hızlı. Aha da evimiz orada. Arkadaşlar galiba öleceğim. Evet arkadaşlar galiba öleceğim.
İnşallah ölmem. Arkadaşlar hemen evimize gidiyoruz. Evimize hızlı bir şekilde gidiyoruz. Zombi'lere yakalanmadan, iskeletlere yakalanmadan, Creeper'lara yakalanmadan arkadaşlar. İnşallah evimi basmaz arkadaşlar. İnşallah Creeper gelmez yani. Arkadaşlar büyücü. Büyücü arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Öldüm, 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 öldüm. Gördün mü beni? Görmedim. Aman bas, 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 bas. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Evimizdeyiz arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durduracağım. Sabah olsun ve görüşelim. Evet arkadaşlar şimdi sabah oldu. Hemen aşağı inelim diyecektim de ben bir şey gördüm. Ölmesek iyi. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Şunu. Nerede? Işınlanan bilmem ne. Ya arkadaşlar çok zorluyorlar ya. Kapıyı örtmüş müydük biz? Korktum ya örtmedik diye. Arkadaşlar ben evimin arka bahçesine yapmayacağım. Balkonumun altına yapacağım. Öyle efsane olabilir. Bakın şimdi. Balkonumun tam şuradan şöyle bir, iki, üç, dört. Bir de şöyle Creeper. Hissediyorum arkadaşlar yani. İnşallah kimse gelmez de Creeper da gelmesin ya. Arkadaşlar bunlar hemen şey oluyor ya. Baksanıza. Hemen ekelim. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Evet. Bu da sonuncu tam yetti. Şimdi havuçlarımızı ekelim. Şuraları da havuçlarımızı ektik. Şimdi bunlar kurusun. Çitimizi şöyle getirelim. Evet. Bir de böyle getirelim. Şöyle kapatalım. Şunu da hop. Arkadaşlar biz yanlış yapmışız. Heh. Şunları alalım. Şuralara dikelim. Evet tam yetti yine her zaman. Şöyle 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 şöyle. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bahçemiz de hazır. Şimdi arkadaşlar kaç dakika olmuş? Arkadaşlar Bugün madene iner miyiz? Arkadaşlar onu da part üçte çekerim arkadaşlar. Part üçte de hmm, madene inip elmas bulacağız. Altın bulacağız. İnşallah bulabiliriz. Demir falan filan bulacağız arkadaşlar. Eğer onları bulursak efsane şeyler yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalımı sevdiyseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.